Hz. Hamza bin Abdülmuttalib, cesaretiyle tarihe adını yazdırmış bir kahramandı. Müslümanların en zor zamanlarında imanını savunmak ve adaleti korumak için dimdik ayakta duran bir liderdi. Onun fedakarlığı ve sadakati, insanlık için hak ve adalet uğruna mücadele etmenin ne kadar kutsal olduğunu göstermektedir. O dönemin insanları, zorluklara rağmen omuz omuza verip, kardeşlik ve dostluk içinde bir ümmet oluşturdular. Ancak bugün dünyaya baktığımızda, zenginlik uğruna birbirini harcayan, sevgisiz, dostsuz, sadakatsiz bir hayat süren insanlar görüyoruz. İşçiler hakkını aramak yerine eziliyor. Herkes birbirinin peşinde, para güç için hayatlar yıkılıyor, toprak için bebekler katlediliyor, milletler ise birbirine düşmanlık yapıyor. Adalet, dostluk ve sevgi unutulmuş. Ya Rabbi, bizi bu kaostan, sevgisizlikten ve adaletsizlikten kurtar. Bizlere Hz. Hamza'nın cesaretini, adaletini ve fedakarlığını nasip eyle. Bizler ise elimizdeki nimetlere rağmen birbirimize düşman oluyoruz. Bizleri affet ve bu dünyayı daha yaşanılır hale getir. Bizim gibi düşünenler, lütfen yorumlara yazın. Hz. Hamza'nın adaletini ve cesaretini örnek alarak bir araya gelelim. Ya Rabbi, bizi Hz. Hamza gibi güçlü, imanlı ve cesaretli olanlardan eyle. Affet bizi, bizi doğru yola ilet. Siz de bu düşüncelere katılıyorsanız yorumlarda paylaşmayı unutmayın.